Adıyaman'da bir iş yerinin çatısından düşen işçi yaralandı.
Belin çok berbat. İnşallah belinde bir sakatlık.
Alınan bilgiye göre olay akşam saatlerinde Hoca Ömer Mahallesi'nde meydana geldi. İnşaat işçisi Adnan Ekinci bir iş yerinin çatı bakımı yaptığı sırada bastığı yerin kırılması sonucu yaklaşık yedi metre yükseklikten düştü. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaralıya ilk müdahalesinin ardından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede tedavi altına alınan Ekinci'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.